Evet sevgili YouTube izleyicileri. Evet, kanalıma bugün de bir ayrı video daha ekliyorum. Bugün kümesimize üç tane daha iki tavuk bir horoz ilavesi yaptık denizli ırkı olarak. iki tane Arap tavuğu ve bir tane de al horozumuzu ekledik. E, ve şu an bugün de videomuza kümesimizde olan tavuk ve horozların devam edeceğiz. Bakalım nasıl beğeneceksin. Beğenirsiniz inşallah. Oğlum Oscar ne yaptı lan? Oğlum sen bugün niye bu şiretlik yaptın sen bu kadar ya? He? Neden şiretlik yaptın bu kadar? Benim paşam. Asıl oğlum aslan parçası bu. Tabak çiçeği gibi açıldım valla Oscar. Normal köy tavuklarına takılıyor. Gel Oscar sen oğlum buraya. Tavuğun başına. Gel. Evet. Şimdi de bugün hanemize yeni katılan Ha?
Buraya koy. Bunların ikisini ayrı koy. Ben buraya gelene kadar, bir hafta durana kadar dövüşmesinler.
Hı hı. Nasıl, güzel değil mi anne?
Aynı cadının testi. Dedemin, dedenki gibi.
El salla. <laughs>
<laughs> Maşallah aynı babamın horozu.
Hı?
Aynı babamın horozu.
Hı. Sevdim ben de rengini falan.
Dedemden vardı yani aynı. Aa, bak tavukları görüyor musun? Onun başından alacağım böyle.
Diğer iki horozu da keseceğim ya.
He?
Diğer iki horozu da keseceğim.
İkisini, ikisini, ikisini de mi?
Keseceğim ikisini. İkisini keseceğim.
Dursun biraz.
Hı?
Kocaman öteki dursun. He.
Kavga ya, bu dursun sadece. Bunu üreteceğim.
Hem tavuklarla dövüşüyorlar şimdi bunlar.
Hı?
Tavuklarla dövüşüyorlar şimdi bunlar.
Yok. Bu horozu bırakacağım sadece.
Tabi bırak şimdi de. Bir daha kes bunu da.
Hı?
Şimdi de bir daha kes bunu da. Hemen dövüşürler şimdi. Ya sakın yer varsa tadını birini.
Ya belki kimse almıyor. E, aa, iki tane horoz götürdüm. Bir horoz aldım. Keşke horoz da keseydim. Boş ver. Kendi boğazımıza bakalım biraz da.
He. Hiç tabii tabii.
Yemişim tavuğu horozunu.
Öyle oldu dövüşmezler.
Evet. Bugün Balıkesir'in Çiftçiler Köyü'ndeyiz. Ve yine aynı şekilde takozlalık şeyleri, ağaçları, kiremitlerimiz duruyor. İnşallah yaza burayı açıyoruz. Ve Arap tavuklarımız, deniz ırkı ve horozumuz.
Manzara. Manzara alapanda. Oğlum gel gel gel. Hadi bakalım gideyim bakalım, manzara dur azıcık daha. Hadi yürü. Şöyle ben sizi bir fotoğraflayayım bakalım. Şöyle güzel bir manzarada. Hem diğerlerinin yanına gidin bakalım. Kavga gürültü olacak mı görelim. Çok şahane oldu ama. Doğa, manzara. Hepsi bir arada. Ortalık kızışacak vaziyet alın diyor gençler diyor. Hayır oğlum. Hayır. Kavga yok. Kavga yok. Sen tavukların yanına, sen tavukların yanına yürü. Kavga eden döverim bak. Direkt çok lap lap. Tencereye gider. Yürü yerine. Aferin. Ha, söz dinle. Aferin. Yürü. Yürü tavukların yanına. Yürü aşağıya. Ha, sen tavukların yanında. Aferin böyle ha. Ha böyle ya, böyle onun canım iyi. Yürü yere tavukların yanına. Yürü.
Tıp tıp tıp. Tavukların yanına yürü. Sen de gel hemen, sen de gel. Dahil ol hemen. Bak. Şşt. Sen olmazsan olmaz dedim. Yürü. Yürü tavukların yanına. Yürü. Dövmeyeyim seni bak, yürü. Yürü. Ya bir de puştu. Yürü. Yürü. Gel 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 gel.
Ey. İyi vallahi kimse bir şey yapmıyor ki ya.